Evet arkadaşlar.
Bunu şunu.
Ayaz'la Ege babalarıyla birlikte bütün arabalarının hepsini başka bir ülkeye taşıyacaklar. Bakalım nasıl yapacaklar. Hadi Ayaz.
Bakın.
Hadi bakalım.
Tut onu.
Oo, ne kadar çok.
Ben de kırmızı.
Ne renk?
Ayaz söyle renklerini. Hangi arabayı koydun anneciğim?
Kırmızı.
<laughs> Oo.
Şuraya da bir sağ koy.
Kaç katlı bu? 1, 2, 3, 4. 4 kat araba koyacağız değil mi anneciğim?
Hı.
Oo, bir sürü.
Renk.
Renk renk. Hangi rengi koydun anneciğim?
Bu.
Ne renk?
Bu.
Ne renk? Rengini söyle anneciğim.
Mavi.
Mavi. Evet.
Hadi. Düt, seni bekliyorum.
Bir.
Bu ne renk? Ayaz.
Turuncu.
Turuncu. Turuncuyu da koyduk.
Turuncuyu da koyduk.
Bu ne renk? Bu ne renk?
Beyaz.
Tamam, beyazımızı da koyduk.
Aa, kırmızı.
Kırmızıları mı koyalım sadece?
Hı.
Tamam. Sadece kırmızıları koyalım annesi.
Bunu da
Tamam.
Tamam.
koyalım.
Bu altı doldu. Tamam.
Bak.
Tamam. Şimdi çık oradan. Çık oradan. Buraya alalım. <laughs> Çık oradan Ayaz. Ayaz çık oradan. Çık paşa.
Çıktı.
Ha, çık.
Beyaz.
Tamam.
Bir tane daha.
Tamam.
Sür onları sürerek.
Şuraya, buraya.
Tamam.
Bunu da şuraya.
Oraya koyalım. Bunları da koyalım. Bak hepsini sarı sarı alalım.
Bir,
Anladın mı? Renk renk alalım.
A, B, B,
Biz bunları bugün zor taşırız. Maviler. Evet, yeşili koyduk.
pembe.
Pembe nerede?
Ah, pembe bir arabamız mı var?
O da.
Bir tane pembemiz var.
Aa, görmedim.
Ayaz, arabaları bozuyorsun ama. Paşam, arabaları bozuyorsun.
Bu pembe arabası nasılmış?
Biliyorum.
Oo, tekerlekleri pembe.
Geç bu tarafa sen burada. Evet.
Üstü beyaz.
Evet.
Renk renk arabalarım var Ayaz.
Aa, o da mı?
Tamam. Tamam.
Var ya.
Tamam.
Bunu da koyalım. Şey koyalım.
Evet.
Sen bırak gittim abla.
Sen bırak babası yüklüsün o. Bak benim oğlum gayet güzel yüklüyor arabalarını. Değil mi Ayaz?
Hı.
Nereye götüreceksin anneciğim arabalarını?
Oya.
Evet, orası neresi? Başka bir ülkeye götüreceğiz değil mi? Başka bir ülkeye götüreceğiz arabaları.
Oo, çok güzel.
Tamam. Çok kapatalım şimdi. Hop.
Aa,
Aa, buraya da bu koyalım.
O yok, oraya koymayacağız. Oraya koymayacağız. Yok, oraya koymayacağız.
ama oraya da koyuluyor.
Oraya şoför. Şoför biniyor oraya.
<laughs> Aa,
Şey.
Ha, tamam, koy oraya da.
aferin benim oğluma.